Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Beni izlemeye başlayanlar için ben Semanur. Bugün yine sizlerle çok güzel bir içerik çekiyorum. Dene bunu kutusunun e, paylaşacağım sizlerle. Dene bunu kutusuna sığmadığı için ayrı bir poşette ürünleri göndermişler. Onları da buradan içerisine açtığımda göstereceğim size. E, dene bunu e, bu ay yani Kasım, Ekim. Kasım evet. Kasım ayında beş yaşındaydı arkadaşlar. Bu Kasım ayının kutusu. Pardon durun, şu an aralığa daha girmedik. Bu Ekim ayının kutusu arkadaşlar. Kutular geç geldiği için karıştırıyorum. Ekim ayının kutusu Ekim ayında dene bunu beş yaşındaydı. Kasım ayının kutusu da birkaç gün önce çıktı arkadaşlar. Onu da aldık. Artık bana bir tane kutu çıkıyor. Eee... Aslında böyle çıkması da iyi diye düşünüyorum. Çünkü hani başka kişilere de e, stok açılmış oluyor. E, hakkaniyetli oluyor en azından. Kutu tasarımı gerçekten çok güzel. E, tüm çıkan kutulardan e, böyle bir arabaya yüklemişler. Götürüyor dene bunu. Şimdi hemen sizlerle lafı uzatmadan açıyorum. Bu ayki kutu e, içeriği çok güzeldi. Şimdi içerisinden e, içerisine sığmayan ürünleri bunları ayrı paketlemişler arkadaşlar. Bunlarla başlayalım. Şöyle iki tane e, yedi on dört kilo, kilo, kilogramlık konuşamadım. E, dört galiba dört bedeni dört. iki adet bunun içerisinde, iki adet bunun içerisinde dört tane bebek bezi arkadaşlar. Denemeniz için hediye ediyor. İçerisinden çıkıyor. Daha sonrasında kutumuzu açalım hemen. Şöyle içerisini şuraya boşaltacağım. Buradan size göstereceğim. İçerisi gerçekten dolu dolu. Arkadaşlar. Şöyle koyalım dene bunun kutusunu şuraya. İçerisinden bir tane yine böyle Coco Pops çıkıyor. Bunu sütle de yiyebiliyorsunuz ama ben genellikle atıştırmalık olarak kullanıyorum. Böyle tekli tekli yiyorum. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bir tane bu çıktı içerisinden. Daha sonra şöyle La Roche-Posay'ın bir tane kremi çıktı. Ne kremi olduğunu ben bunun bilmiyorum. Ben bunları kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle yüz kremi gibi bir şey olabilir. İçerisinde broşürleri var aslında. Oradan okuyarak da bakabilirim ne kremi olduğuna. Heh, odaklansın. E, Maden Fransız üretimiymiş bu. Hiç Türkçe bir şey yazmıyor. Zaten belli. La Roche-Posay'ın bu da. Bu çıktı içerisinden. Ben markaları e, düzgün telaffuz edemiyor olabilirim arkadaşlar.
Sonra şöyle Green Clean'ın e, baby şampuan, yani bebek şampuanı organik lavanta yağlıymış. Bitkisel çamaşır deterjanı arkadaşlar. E, zararlı kimyasallar içermiyor. Gerçekten çok güzelmiş bu da. E, deneriz bunu da koyalım. Yine böyle her kutudan çıktığı gibi bir Parodontax. Bunu da kullanıyorum. E, yani güzel ama tadı çok kötü. Alıştıktan sonra kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben alıştım artık. Sonra içerisinden Starbucks'ın tekli göstereyim. Şöyle premium kahve karışımıymış. Zengin içimli ve çikolatalıymış arkadaşlar. Starbucks'a gitmek yerine evde de böyle kahvelerimizi yapabiliriz. Şöyle bir tane bundan çıktı. İşte internetten fiyatına bakmıştım. iki lira gibi bir şeydi bunun fiyatı. üç liradır en fazla. Bir tanesi böyle. Diğeri de e, köpüklü sütlü yumuşak içimmiş. Bu da böyle. Bence ben bunu severim. Bu biraz e, yoğun gibi. Bu da yumuşak içimine karamel aromalıymış. Bunlar güzel. Şu ikisi hoşuma gitti arkadaşlar. Starbucks'ın bunlar da. Sakin olun. Sonra şunu görüyor musunuz? La Roche-Posay bunun yanında bunu da vermiş galiba. Bebek uyuyor. Lütfen sessiz olun. Böyle evet bakın şurada var. Kreminin içeriği cildi yumuşatsın. Yat, cildi yatsın, uykusu bölünmesin. Bebekler içinmiş galiba bu. Dermatologların en çok tavsiye ettiği marka. Kuruluk kaynaklı kaşıntı hissi karşıtı kuru ve ato, atopiye eğilim gösteren ciltlere yok. Bebek için değil, herkes için galiba arkadaşlar. Herkes kullanabiliyor. Bunu da böyle kapıya asmalık göndermişler. Bunu asarız, bunu da kullanırız. Şunları da gösterdim. Kaldı iki ürünümüz. Bir tanesi bu arkadaşlar, orijinal boy olarak geldi. Doğanın hediyeleri, hediyeleri Peros'un amber ve gül e, karışımı olan sıvı sabunuymuş. Yenileyiciymiş. Şöyle göstereyim bunu da. Gerçekten e, orijinal bu ürünler çok iyi oluyor. Daha sonra da şöyle bir tane biberon var arkadaşlar. İçerisinde sıfır altı aylıkmış, yani uzun sürede kullanılır bu. E, P B A içermiyormuş. Klasik P P biberonmuş arkadaşlar. Anlamıyorum ben bunlardan. Feeling Bottle yüz yirmi beş milimlikmiş. Bu da e, ücretsiz olarak e, kutumuzda vardı arkadaşlar. E, gerçekten çok güzel bir kutu içeriğiydi Ekim ayı. Dediğim gibi artık bir kutu çıkıyor. Bir kutudakileri sizinle paylaştım. E, farklı olarak sizinle diyorum bunların fiyatlarına da mı baksak arkadaşlar? Çünkü videom kısa sürdü. E, izlemek istemezseniz de burada bitirebilirsiniz. Kutu içeriği bu kadardı. Ama ben bunların fiyatlarını da merak ediyorum. Ve sizlere fiyatlarıyla birlikte göstermek istiyorum arkadaşlar. Şundan başlayalım mesela. V-Baby hemen yazıyoruz. V Biraz telefonum ağır. Baby biberon. Hemen bakıyoruz fiyatına. Alışveriş kısmına gelelim. Şimdi bizim biberonumuz şöyle. Kenarında şey var. Çocuk var, bebek var yani. Ayıcıklı gibi. Nerede acaba bunlar? Yani genellikle bakın fiyat aralıklarını görüyorsunuz. Hı. Bizimki şuna benziyor aslında ama yok, öyle değil. Yani arkadaşlar yirmi dört civarı falan değişiyormuş. yirmi beş civarı bakın. Gördüğünüz gibi bu biberonun fiyatı yirmi beş lira gibi bir şeymiş. Daha sonra şu Peros'un sıvı sabununun fiyatına bakalım. Peros sıvı sabun. Hemen bunun fiyatına da bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi on liraymış arkadaşlar. Bakın şu ilk baştaki, yani şunun fiyatı on liraymış. Bayağı da fazlaymış yani. Bunun fiyatı da böyle. Merak ettiklerim mesela şunlar. Şunu da bakalım hemen fiyatına. Green Clean. Green Clean Clean Baby çamaşır deterjanı. Şunun fiyatına bakıyoruz şimdi. Aa, bu <laughs> arkadaşlar çok pahalıymış yalnız bu. Ama bunlar bir litrelik büyük ihtimal. Bizimki ne kadarlıkmış? iki yüz milimlik. Evet. Ve geri dönüştürülebilir plastikmiş arkadaşlar bu. Biraz odaklanmada sorun yaşıyoruz. Evet, geri dönüşümlüymüş. iki yüz milimlik veganmış ayrıyeten. Yani bir, bir litrelikleri e, kırk iki liraymış arkadaşlar. Yani bizimki iki yüz milim. Şöyle iki yüz milim yazalım. Dediğim gibi buraları sizi sıkıyorsa geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben hani e, fiyatlarını merak ettiğim için sizinle paylaşmak istedim. Hmm.
Evet, iki yüz milimlik çıkmıyor galiba. Demek ki bunlar deneme ürünü olarak üretiliyor. Deneme boyu olarak daha doğrusu. Ama bir litreliğin fiyatı kırk dokuz liraymış arkadaşlar şu şeyin, deterjanın. Daha sonra şu Coco Pops'a bakalım. Bunlar da deneme boyu ama onu da bakalım, merak ediyorum açıkçası. Coco Pops fiyat. Hmm, bunlar farklı. Yani bizdekinden değil bunlar. Şöyle yazalım yanına. Bizdeki mok, mok, Mokuns ve Stars. Yanlış yazdım, bir dakika. Mokuns ya Ay Star diyor herhalde. Ve Stars. Şimdi çıkar. Evet, bakın arkadaşlar, üç yüz altmış gramı on dört liraymış. Bizimki otuz gramlık, yani deneme boyu. Yani bu da size fikir olsun. Bu da böyle arkadaşlar. Yani çok bulanık gözüküyor. Evet. Bunun fiyatı da böyle. Bunları zaten söylemiştim arkadaşlar size. iki üç lira gibi bir fiyatı var. Yani bunlar da böyle arkadaşlar. Ben de merak ettiklerimi sizlerle birlikte baktım. Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.